Motor1 Türkiye YouTube kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle BYD Seal ile uzun bir yolculuğa çıkacağız. Evet arkadaşlar, bu benim elektrikli bir araç ile yapacağım en uzun yolculuk olacak. Benim için de güzel bir deneyim olacak. Hem bu şarj süreçleri hem uzun yol hem bakalım BYD Seal bizlerle birlikte nasıl bir performans sergileyecek. Ben elektrikli aracı ne kadar az yaktırabileceğim, ne kadar çok yaktırabileceğim, onlara hep birlikte bakacağız. Gelin isterseniz şimdi yavaştan yola çıkalım. İstanbul'dan çıkıp 68 Aksaray'a doğru gideceğiz. Toplamda 651 kilometrelik bir yolculuk bizleri bekliyor. Ve araç şarjımızı da e-şarj noktalarından temin edeceğiz. Bakalım nasıl serüven bizleri bekliyor. Şimdiden iyi seyirler. Şöyle kısaca BYD Seal'a da birlikte bakalım arkadaşlar. IF 2023 araç tasarım ödülünü alan bu araç tamamen elektrikli ve önde ve arkada olmak üzere iki adet elektrik motoru bulunuyor arkadaşlar. Toplamda 82 kWh'lik bir bataryası bulunmakta ve bu batarya bizlere karma olarak 520 km menzil sunuyor. Onun dışında bu arkadaki gördüğünüz 3.8 yazısı da araç sıfırdan 100'e olan hızlanmasını 3.8 saniyede tamamlıyor. Araçta elektrikli bir bagajımız var ve 400 litre hacminde bir bagajımız var. Onun dışında bu kupe formu buradan da ilerliyor. 19 inçlik jantlarımız var. Önde ve arkada disk frenlerimiz bulunuyor, havalandırmalı. Onun dışında hemzemin kapı kollarımız ilk dikkat çeken özelliklerden. Bu arada bu araç 530 beygir arkadaşlar ve 670 Nm torka sahip. İç kısma da şöyle bir bakalım. Buralar deri. D sınıfı bir otomobil olduğu için araçta dokunduğunuz her yer kaliteli hissettiriyor. Dynaudio ses sistemimiz mevcut. Burada yine cam açma butonlarımız bulunuyor. Ayrıca arkadaşlar hemen size şunu göstereyim. Bu araçta çift cam var. Görmüş olduğunuz gibi yalıtıma da bayağı bir etkisi oluyor bunun açıkçası. Deri koltuklarımız var. Elektrikli ve hafızalı olmak üzere. Ayrıca bu koltuklarda hem ısıtma hem soğutma var. Şöyle içeriye geçtiğimiz zaman 15.6 inç çapında bir multimedya ekranımız var. Ve burada da gücü ve diğer menzil, hızınızı görebileceğiniz bir gösterge ekranımız var. Araçta otomatik far, otomatik silecek ve diğer tüm sürüş yardımları mevcut arkadaşlar. Direksiyonu gayet güzel. Tamamen deri kaplı. Buralara bakalım. Buralarda yumuşak dikişli bir göğsümüz var. Onun dışında bu alt taraf alkantara gibi böyle farklı bir yapısı var. Onun da dokusunu çok beğendim açıkçası. Head-up display'imiz var. O da gayet yeterli. Işığı falan güneşteyken gayet güzel gözüküyor. Kararan bir dikiz aynamız var. Cam tavanımız mevcut ve BYD'nin bizlere sunmuş olduğu iki adet perde mevcut arkadaşlar. Bunlar manuel. Elle ayarlıyorsunuz. Elle takıp çıkartabiliyorsunuz bunları. Onun dışında güzel bir torpido gözümüz mevcut. Torpidonun içi de tamamen kadife kaplı. O da çok güzel. Arkada bir şaft tünelimiz bulunmuyor arkadaşlar. Arkada da yaşam alanı gayet geniş. Yine ona detaylıca bakarız. 2 adet Type-C portumuz bulunuyor. Onun dışında aracı bağlantılı bir şekilde telefonunuzdan açıp kapatıp klima özelliklerini görüp şarj durumunu görüp her şeyi kontrol edebileceğiniz bir telefon uygulamasından bağlanabileceğiniz özellikleri de var. Burada böyle yine bir depolama gözümüz var. Ve burada USB çıkışlarımız bulunuyor. Bir adet Type-C, bir adet USB-B olmak üzere.
Burada bir saklama alanımız mevcut. Gaz pedalı arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben böyle yerle bütün olan gaz pedallarının hissiyatını gerçekten çok seviyorum. Yani diğer bu fren gibi gaz pedalı kullandığınız zaman gerçekten aradaki farkı anlıyorsunuz. Çok daha güzel. İnsanın bastıkça basası geliyor açıkçası. Evet arkadaşlar, şimdi anlık olarak size şarj durumumuzdan bahsedeyim. Şu anda BYD Seal bize diyor ki senin %94 şarjın var ve bu şarjla sen 489 km yol gidebilirsin. Toplamda da Trip A'yı ben sıfırladım. Aracı %100 şarj ettikten sonra 18 km yol gittim. Şimdi şuradan diğer ekranlarımıza hızlıca bir bakalım. Buradan klasik seçebiliyoruz. Basit seçebiliyoruz. Klasikte kalalım. Klimayı buradan ayarlayabiliyorsunuz. Çok güzel. Fanını ayarlayabiliyorsunuz. Araç iyi durumda. 0-100'ü ölçeceğimiz bir bölüm var burada. Bunu da yine mutlaka deneriz. 50 kilometrenin harcaması 24.9 bölü 100 kilometre. Yani bu kilowatt saate de dönüştürürüz aslında bunu. Daha kolay anlaşılması açısından şöyle hemen ekranın da akıcılığını sizlere göstermek istiyorum. Hemen ayarlara girelim. Buradan birimlere geliyoruz arkadaşlar. Burada horsepower'dı ya. Onu KV'ya güç tüketimini aldım. Şimdi tekrardan bakalım buradan. 100 kilometrede 18.6 kWh güç tüketmişiz. Bakalım bu ilerleyen saatlerde nasıl olacak? Bu arada arkadaşlar bu ekran yani gerçekten akıcı. Şöyle bakın. Burayı da kişiselleştirebiliyorsunuz. İstediklerinizi atıyorum koltuk ayarınızı, ısıtmayı falan buraya koyabiliyorsunuz. Onun dışında üst taraftan indirdiğiniz gösterge panelinde de böyle sanki bir Android tablet kullanırcasına, ki bu Android tabanlı bir multimedya ekranı, çok kolay bir şekilde istediğiniz ayara ulaşabiliyorsunuz. Rejeneratif frenlemesinin ayarını yapabiliyorsunuz. Hücresel veriniz var. Araçta internet bağlantısı mevcut. Onun dışında ekranı kapatabiliyorsunuz. Sesi açabiliyorsunuz. ESC sistemini kapatabiliyorsunuz. Buradan kişiselleştire basınca buradan diğer ayarları da yine dilediğinizi, kullanmak istediklerinizi üst tarafa taşıyabiliyorsunuz. Ayrıca BYD'lerde bildiğiniz üzere bu 3 parmak olayı var. Yukarı doğru kaydırdığınız zaman yukarı aşağı klimanın derecesini ayarlıyorsunuz. Bu sayede sürüşünüz engellenmiyor. Sağa sola kaydırdığınız zaman da fanın derecesini ayarlıyorsunuz. Oldukça şık özellikler. Biliyorsunuz bu ekranımız dönebiliyor ayrıca. Şöyle de onu göstereyim direksiyon üstündeki tuşlardan. Hop, hemen döndü ekranımız. Ama dik bir şekildeyken CarPlay kullanamıyorsunuz. CarPlay kullanmak istediğiniz zaman ekran kendisi otomatik olarak dönüyor. Evet arkadaşlar, şimdi Aksaray'a doğru yolumuzu başlatalım. Saat 10'da orada varacağımızı gösteriyor. Bakalım biz molalarla kaç saatte varacağız? Toplam 651 kilometre. Başlat diyelim. Burada 2 adet kablosuz şarj yerimiz mevcut telefonlar için. Burada vites seçicimiz mevcut. Buradan auto hold'u, diğer park sistemlerini, kar kış modlarını, araç sürüş modlarını spor, eko ve normal olmak üzere ayarlayabiliyorsunuz. Ön cam ısıtıcıyı buradan açabiliyorsunuz. Klimanızı buradan kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Dörtlerimiz burada. Burada da bir adet bardaklığımız var. Bu bardaklık da çok güzel çünkü bunun konumunu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Dilediğiniz gibi böyle derin yapabiliyorsunuz. Buradaki tuşa bastığınız zaman da geri yukarı çıkıyor. Bildiğiniz gibi normalde araçlarda burada elle ayarlayabileceğiniz bir klima menfezini yönlendirme çubuğu olur. Bunlar çok kolay kırılır. Maliyeti de yüksektir yani. Çünkü sökülmesi edilmesi zor parçalar yani. Kolay sökülüp takılabilen şeyler değil bu klima menfezleri. BYD'de onun için güzel bir çözüm düşünmüş. Buradan elektronik olarak siz ayarlayabiliyorsunuz klima menfezlerinin size nasıl geleceğini. Ayrıca ben böyle ayarlamakla uğraşmayayım derseniz de buradan farklı farklı modları var. Atıyorum salınım diyor, kaçın diyor mesela. Tamamen Yüzünüze gelmemeye çalışıyor yani klima. Onun dışında odaklan dediğiniz zaman tamamen yüzünüze geliyor ki bu yolcu ayrı, sürücü ayrı şekilde de ayarlayabiliyorsunuz. Ben şimdilik 20 derecede ayarladım. Bu arada ısıtma ve direksiyon ısıtmamız ve koltuk ısıtmamız da mevcut. Hava temizlememiz zaten aktif. Bu arada dışarıda hava 10 diyor. İçerideki hava 5'miş, gayet güzel. Ayarlarda da klima programları falan var. Klimamızı ekonomiye aldım. Çok öyle sıcak bir nemli havada mevcut değil şu an İstanbul'da. Ambiyans aydınlatmamız var bu kapılarda. Şu an gece olmadığı için gözükmüyor muhtemelen ama gece de ona bakarız. Evet arkadaşlar, küçük bir BYD Seal'ı tanıtmış olduk. Bu arada önde de 40 litre hacminde bir bagajımız mevcut. Ona da bakarız. Benim aktaracaklarım bu kadar. Gelin şimdi isterseniz sürüşe doğru geçelim. Evet arkadaşlar, yolumuza başladık. BYD Seal ile yaklaşık 650 kilometrelik bir yolculuk bizleri bekliyor. Bakalım şarj yerinde kavga edeceğiz mi? Yolda kalacağız mı? Nasıl bir yolculuk bizi bekliyor? Umarım sağ salim bir şekilde geçer, tabii işin şakası. Öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Arkadaşlar araç elektrikli. Evet, sessiz bir araç zaten. Ama yalıtımı bu zamana kadar kullandığım elektrikli araçlar arasından en güzeli diyebilirim. Tabii bunda çift camın da etkisi oldukça fazlasıyla var. Onun dışında aracın direksiyon hissi, şu an Eco modda kullanıyorum aracı ve rejeneratif frenlemede yüksekte kullanıyorum ki biraz daha bana menzilde katkısı olsun. Aracı tek pedal kullanabileyim. Bildiğiniz üzere elektrikli araçlarda menzili arttırmak istiyorsanız aracı mümkün olduğu sürece tek pedal kullanmanız gerekiyor. Bu yüzden de ben de aracı tek pedal kullanmaya çalışacağım. Şu anda Kuzey Marmara Otoyolu'ndayız. Buradan İstanbul çıkışına Sakarya, oradan Bolu, Ankara, sonra da Aksaray yapacağız. Şu anda ben size anlık olarak batarya durumumdan bahsetmek istiyorum. 641 kilometre yolumuz kaldı. %90 bataryam ve bu da bana 473 kilometrelik bir menzil sunuyor. Böyle çok 5'lere 10'lara düşmeden 20'lerde bir e-şarj istasyonunda aracı şarj etmeyi planlıyorum açıkçası. Koltukların deri ve havalandırmalı olması beni açıkçası mutlu etti. Normalde bu yaz sıcağında havalandırması bir deri koltuk sizi gerçekten yolculuk konforunuzu çok düşürüyor. Bu aracın havalandırması da diğer otomobillere kıyasla daha sessiz çalışıyor. Farklı otomobillerde bu havalandırma gerçekten kulağınızı tırmalar seviyede olabiliyor arkadaşlar. Öncelikle elektrikli araca yola çıkmadan önce rotanızı iyi bir belirlemeniz gerekiyor. Hangi yoldan gideceğiniz, hangi istasyonlarda duracağınız ve bulunduğunuz istasyonda ne gibi olanaklar var, bunlara bakmanız gerekiyor. Şu an ülkemizde altyapı çalışmaları bir hayli hızlı ilerliyor arkadaşlar. Bugün e-şarjın uygulamasını indirdiğiniz zaman hangi bölgede DC şarj mı, AC şarj mı, kaç watt gücünde bunu alabildiğiniz hepsini görebiliyorsunuz. İstasyonun boşluk durumunu, rezervasyon durumunu veya fiyatları da uygulama üzerinden takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da şimdi Bolu'da ilk durmayı planladığım yer benim Bolu arkadaşlar. Bolu Highway'de aracımı şarj edeceğim. Evet, şimdi BYD Seal'ın teknik özelliklerine gelelim arkadaşlar. Karma tüketim olarak 520 kilometre bize bu 82 kWh saatlik, hatta 82,5 kWh saatlik araç bizlere sunuyor.
Bu aracı %30'dan %80'e DC şarj ile yaklaşık 26 dakikada şarj edebiliyorsunuz. Bu da oldukça güzel bir değer. Onun dışında AC tarafından ise maksimum 11 Watt şarj edebiliyorsunuz. O da yaklaşık 8 saate tekamül ediyor. %10'dan %80'e aracı şarj etmeniz. Elektrikli araç demişken bataryadan bahsetmek olmaz. Bildiğiniz üzere BYD yaklaşık 30 yılı aşkın süredir batarya sektöründe Ar-Ge çalışmaları gerçekleştiriyor, satış yapıyor ve bu tecrübeyi de en somut örneği olarak da elektrikli araçlarında BYD kullanıyor bunu. Bu araçta bulunan Blade batarya da oldukça fazla testten geçiyor arkadaşlar. Her türlü delmedir, soğukluktur, sıcaklıktır, farklı farklı testlerden geçerek biz kullanıcıların deneyimine, kullanımına hazır hale geliyor. Ayrıca BYD bu aracın Ar-Ge'sine de güzel çalışıyor. Bu araçta kullanılan cell to body dediğimiz hücreden gövdeye bir batarya şasi teknolojisi bulunuyor. Bu aracın bataryaları arkadaşlar şasiyle bir bütün ve şasinin rigidliğine, sağlamlığına katkıda bulunuyor. Yani batarya ekstra bir ağırlık gibiymiş gibi, dezavantaj gibi gözükse de elektrikli araçlarda teknolojinin ilerlemesiyle birlikte artık bataryayı da aracın işlevselliğine, aracın daha güzel bir sürüş kabiliyetine ve daha güvenilir olmasına katkıda bulunuyor bu bataryalar. CTB teknolojisi bu oluyor. Bu elektrikli araçlarda genel olarak direksiyonun hissizliğinden, yani böyle viraj dönerken direksiyonun sertleşmediğinden, direksiyonun böyle kendini çok saldığından yakınan insanlar duydum. Ama bu BYD Seal'da söz konusu değil. Virajları dönerken araç direksiyon tokluğunu sizlere hissettiriyor. Yüksek hızlarda da bu direksiyon sertleşiyor arkadaşlar. Spor modda da, normal modda da. Eko'da biraz daha yumuşak tabii ki de. Ama normal ve spor modlarında aracın direksiyonu mekanik kadar olmasa da hisli diyebilirim. Gayet güzel. Verdiği hissiyat direksiyonun oldukça başarılı. Şu anda da sıcaklık 22 derece. Bahsettiğimiz bu optimal değerlere yaklaştık. Çünkü çok sıcak havada, çok soğuk havada bataryalar için, elektrikli araçlar için optimal koşullar değiller. Bu arada merak ediyorum yani ne kadar yol gittik, toplam ne kadar enerji harcadık. Bunun da hesaplamasını yolculuk bittiği zaman hep birlikte bakarız. O zaman şimdi Bolu'da görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bahsetmiş olduğum üzere ilk mola yerimiz olan Bolu'ya ulaşmış bulunuyoruz. Şöyle sizlere batarya durumumuzu göstereyim hemen. Arkadaşlar biraz performanslı kullandım aracı. 140-150 km saati çok geçmemeye çalıştım. Lakin 140 sabit geldim. O da bize elektrikli aracın 140 değil de böyle daha çok 120 falan gitmek istediğini söylüyor olarak algıladım ben. Çünkü toplamda 242 kilometre yol yaptık ve %6 bataryamız kaldı. Ve %6 bataryada 33 kilometre yol gideceğimizi gösteriyor bize araç. Şöyle size isterseniz bir de ne kadar enerji tükettiğime bakalım istiyorum birlikte. Geçmiş 50 kilometrenin yakıt tüketimi 38 kWh, biraz çok, kümülatifi 22.5. Lastik basınçlarımız gayet güzel. Ortalama hızımız 77, 3 saatlikte bir sürüşümüz varmış. Şimdi de aracımızı buradan kapatıyoruz. 150 watt gücündeki E-şarj istasyonuna BYD Seal'ı takalım arkadaşlar. Şimdi bu ekranda arkadaşlar bahsedilen CCS2 aracın portu oluyor arkadaşlar. Bu portu takmadan önce depo kapağımızı açalım ve buradaki coverları kaldıralım. Şurada da uyarılar yazıyor zaten ama bunlara şimdilik ihtiyacımız olmaz diye ümit ediyorum. Çünkü direkt takınca, kartımızı okutunca başlıyor. Buradan aldım arkadaşlar. Baktığınız üzere aracın boyasına da kabloyu değdirmiyorum. Ona da dikkat ediyoruz. Buradan hemen kartımızı okutalım. Evet, şimdi A portunun şarja başladığını istasyon bize gösteriyor. Şarj gücü şu an arkadaşlar katalog verisi 150 kW gösteriyordu bu istasyonun. Şu an 130'lara yaklaşmış durumdayız ve bataryamız hemen şimdiden %7 oldu. Yaklaşık 1 saat 14 dakikada bu aracın %100 şarj olacağını söylüyor bize istasyon. Evet, BYD Seal ile ilk şarj istasyon deneyimim bu şekilde arkadaşlar. Bu arada etrafta da öyle çok bir kalabalık mevcut değil. Diğer istasyonlarda boşluklar var. Bir tane bakımı yapılıyor hemen burada bir istasyonun. Burada bir Tesla görüyoruz. Ioniq 5 gördüm orada. Burada da bizim BYD Seal'ımız var. Arkadaşlar yolda gerçekten yol tutuşu 4 çekerden o güç aktarımı muazzam yani. Şimdi bir de sizde eğer kart yoksa telefondan nasıl şarj başlatabileceğinizi göstermek istiyorum arkadaşlar. Buradan e-şarj mobil uygulamasına giriş yapıyorsunuz. Mail bilginizi, numaranızı girdikten sonra bir doğrulama yapmanız gerekiyor. Ondan sonra bulunduğunuz konuma göre buradan istasyonları görüyorsunuz. Şimdi sarı olanlar, DC yazanlar şu an dolu olan gözükenler. Bakın biraz ileride de varmış istasyonlar. Ben biraz öndeki istasyonlara durmuşum. Burada da hemen bakıyoruz istasyon. Bak gördünüz mü? Daha biraz önce taktım, hemen bilgisi düşmüş oraya. %11 şarj ediliyor. 150 kW, 300 amper. Birinci port kullanımda diyor. İkinci port boşta uygun ki baktığınızda ikinci portun boş olduğunu da görüyorsunuz. Bu veriler de tamamen doğru arkadaşlar. Buradan yol tarifi almak istediğiniz zaman da Yandex, Apple Harita, Google Harita hepsinden yol tarifi alabiliyorsunuz. Durumunu, istasyon modelini, lokasyonunu, sunulan hizmetleri ve haftanın hangi günü, hangi saat aralığında buranın açık olduğunu görebiliyorsunuz ki bura 7 gün 24 saat her gün açık. E-şarj istasyonlarında gideceğiniz yeri de mesela seçip atıyorum buradan ben Aksaray'daki e-şarj istasyonlarını merak ediyorum açıkçası. Ankara Niğde otobanında varmış, Grand Altuntaş Otel'de varmış mesela Aksaray'ın girişi, Organize Sanayi'de varmış. Mesela Aksaray'a ulaştığımız zaman kullanım içinde Grand Altuntaş Otel'deki DC portunu kullanırız. Onu da buradan şimdiden hazırlıklı olmam güzel oldu. Orada biraz daha buraya göre düşük tabii, 120 kW ve 200 amperlik bir şarj istasyonu olduğunu gözüküyor. Bunu da hemen favoriye alayım. Buradan fiyatları da görebiliyorsunuz zaten. Aracımı da burada eklemiştim ben. BYD Seal 82,5 kWh saatlik bataryası olan versiyon. Benim uygulamadan aktaracaklarım bu şekilde arkadaşlar. Arayüzü falan gayet güzel.
Burada da araçlarım, e-şarj kartlarım, ödeme yöntemleri, kampanyalar, fiyatlandırma ve diğer sosyal medya bağlantıları mevcut. Böyleydi arkadaşlar. Şimdi tabii elektrikli araç burada şarj olurken biz de dinlenme tesisinde bir karnımızı doyuralım. Biz de kendimizi şarj edelim. Bakalım şu an saat 17.47, 17.45'te takmış olduğumuzu farz edelim. Yarım saat sonra aracımız ne kadar şarj olmuş hep birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere en son aracı şarja takmıştık. Şu anda da aracın şarjı doldu. Ben de içeriden konuşmak durumunda kaldım çünkü dışarıda hafif bir yağmur yağıyor. Arkadaşlar toplamda 1 saat 7 dakikada aracımız 0, yani yaklaşık %6'dan %100'e, bataryamız dolu şu an ve bize 520 kilometre menzil gösteriyor. Bundan önceki yolun kısmını, yani 242 kilometrelik yolu biraz hızlı gelmiştim. Yani 140 ortalama 130 bantlarında ilerlemiştim. Bundan sonraki yolun kısmını biraz daha uygun hızlarda, yani 120 gibi hızlara sabitleyip öyle gitmeyi düşünüyorum. Bakalım tüketim bu sefer nasıl olacak? Biraz daha iyileşeceğine eminim açıkçası. Gelin şimdi isterseniz buradan Ankara'ya doğru yola çıkalım. Evet arkadaşlar, Ankara'da yaklaşık 1,5 saatlik falan bir arkadaş ziyaretinden sonra yola düştüm. Şu anda toplamda 650 kilometre yol yaptık ve 88 kilometre yolumuz kaldı. Lakin şöyle bir sıkıntımız var. Bataryamız %10 kaldı ve menzilimiz 54 kilometre gösteriyor. Şu an klimayı falan kapattım. Bakalım bizleri <laughs> neler bekliyor olacak. Umarım yolda kalmayız. Yolda kalırsak da efsanevi bir rezillik olur. <laughs> Bakalım BYD bizi yolda bırakacak mı, yoksa bu menzilde acaba 15 kilometre falan acil durumlar için bataryada ayrılmış bir bölüm var mı, onu göreceğiz. Evet arkadaşlar, elektrikli araçla maceramız bu şekilde ilerliyor. Ama insanı tahrik etmiyor değil yani. 530 beygir bir otomobil. Vallahi %9 kaldı şarjım ve 84 kilometre daha gitmem gerekiyor. Bu arada şu torpidomuz soğutmalıymış arkadaşlar. Bu kol altı dayamalı. Şuradaki kol dayamamız içi buz gibi şu an. Sular buz gibi olmuş, hoşuma gitti yani. Onu da es geçmeyelim BYD Seal hakkında. Evet arkadaşlar, şaka değil, gerçek. Menzil artık <laughs> gözükmüyor. Bir tane hızlı şarj buldum. Burada arabayı şarj edeceğiz. Of, çok zorluydu yani gerçekten yolda kalacağım diye bir an çok stres oldum. Şimdi burada bir 15-20 dakika şarj edeyim. Zaten 30 kilometre falan yolum kaldı. Ondan sonra bakarız. Evet arkadaşlar, şöyle bakalım ne kadar şarj almışız. Yaklaşık 5 dakikadır araç şarjda. %16 olmuş, %4'ten ve 115 kWh veriyor bu istasyon. Ya o kadar gerildim ki yani gerçekten bir yerden sonra menzil hızlı düşmeye başladı. O da muhtemelen hava sıcaklığı düştü. Batarya daha çok çalışmaya ihtiyaç duydu. Vallahi gericiydi ya.
Evet arkadaşlar, şimdi de dönüş yolundan hepinize merhabalar. Yaklaşık yine bir 700 kilometre dönüş yolculuğumuz oluyor şu anda. Size şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Aracı bu sefer daha sakin kullandım. Tabii o süreçte 110-120 falan gittim yani. 110 sabit bayağı uzun süre kullandım. Şimdi bir önceki gideceğim istasyon doluydu iki tarafı da ve yeni taktıklarını söylediler. Şimdi 5 kilometre yolum kaldı bir sonraki şarj istasyonuna. Lakin arkadaşlar şarjım 3 kaldı ve kilometre gözükmüyor. Umarım yolda kalmayız. <laughs> Yolda kalırsak çağıracağız artık mobil şarj istasyonlarından. En azından öyle bir çözüm de var. Bugün 2000 TL veriyorsunuz ve hizmet ayağınıza kadar geliyor. Ondan sonra da normal bir istasyonda DC şarj eder gibi aracı şarj edebiliyorsunuz. Yalnız bir anda düştü ya. Şu an klimayı falan da kapattım. İç ambiyansı kapattım. Belki biraz etkisi olur diye. Belki bir faydası olur diye parlaklıkları da kıstım arkadaşlar. Şuna bakın. Yani gerçekten limitleri zorluyoruz. Bu arada yaklaşık 2000 kilometredir BYD Seal ile birlikteyiz. Arkadaşlar sanırım başardık ya. %3. Şu anda da 1.8 kilometre yolumuz kaldı. Galiba yetiştik dostlar. Ne diyorsunuz? Bakalım istasyona takana kadar rahat edemeyeceğim. İstasyonda görüşürüz şimdi. Evet arkadaşlar, size o acı haberi vermek istiyorum. Maalesef şaka şaka. Şarj istasyonuna yetiştik. Son 20 kilometrenin altındayken arkadaşlar artık kalan menzili göstermemeye başladı araç. %2 iken e-şarjın yüksek hızlı DC şarj istasyonuna geldik. Şu anda da aracımız şarj oluyor. Hemen bakın %5 bile olmuş. Oo, bu arada gerçekten güzel şarj oluyor arkadaşlar. Bayağı hızlı. Yaklaşık şu an 150 kW'a yakın bir şekilde güç alıyoruz istasyondan. Bu oldukça güzel. Yola çıkmadan önce şarj ettiğimde 70'i zor görmüştüm oradaki istasyonda. Bu istasyon gayet güzel. E-şarjı da tebrik ediyoruz. Şu anda Bolu'dayız. Şunu söyleyeyim. Bu araç D sınıfı bir otomobil. Elektrikli olması, çift camlı olması, 4 çeker olması ve 530 beygir güce sahip olması uzun yolu gerçekten insana çekilebilir kılıyor. Frenleri de gayet iyi yani aracı durdurmaya yeterli. Hava soğutma, hava kanallı soğutmalı fren diskleri var araçta. O frenleri de oldukça beğendim. Üstündeki lastikler daha performans lastiğine geçilirse bence o da tutuşa etkisi olacaktır. Çünkü böyle 130'da bazen viraj dönerken hafif böyle hissettiriyor size. Lastik bırakacak gibi oluyor ama çok da kötü değil yani. Eğer limitlerde kullandığınız sürece, ama bunda daha güzel böyle bir performans lastiği, premium bir lastik olsa çok daha güzel olurdu. Bugün bu eşyaları yüklerken öndeki franka, yani ön bagaja 2-3 eşyamı koydum. O da benim için farklı bir deneyimdi. Arkadaşlar şu anda da %12 olmuş bile yani. Bu istasyonu ben çok sevdim. İlk gittiğim gün sizlere aracın arka diz mesafesini, arka yaşam alanından bahsetmemiştim. Gelin şimdi isterseniz bir ona bakalım hızlıca. Arkadaşlar benim boyum 1.80, hatta 1.82 falan yaklaşık. Şu baş mesafesine bir bakar mısınız? Yani 4 parmaktan fazla yani. 5-6 parmak.
diyebilirim. Ayrıca deri koltuklar da oldukça rahat hissettiriyor. Yani şöyle göstereyim. Buradan da yaklaşık bir 5 parmaklık mesafe çok rahat var ki benim bacaklarım biraz uzundur. Buradaki destek de güzel olmuş. Yani bacağınız boşta kalmıyor. Onu da güzel düşünmüşler. Yine arka kapıda arkadaşlar üst taraf dikişli deri, alt taraf böyle alkantara. Onun altı deri. Onun altında ambiyans aydınlatmamız mevcut şöyle. Yine bu tutamaçımız deri. Kapı kollarının içi herhangi bir malzemeyle kaplı değil. Sert plastik. Şöyle göstereyim size. Burada klima çıkışlarımız bulunuyor. Alt kısımda da şöyle bastırarak açabildiğiniz bir adet USB-B, bir adet de USB-C portumuz bulunuyor. Onları da kapattık. Araçta bir şaft tüneli yok arkadaşlar. O yüzden çok rahatlıkla böyle 3 kişi yolculuk yapabilir. Böyle buranın da baş mesafesini göstereyim. Ben D sınıf otomobillere bayılıyorum ya. Gerçekten bu diz mesafesi falan. Hani 5 kişi yolculuk da rahat bir şekilde yapacaksa o araç sınıfı en az D olmalı diye düşünüyorum. Bu dediğimi D sınıfı bir otomobili uzun süre kullanmış olanlar anlayacaktır. Bu da gayet şık. Başlıklarda böyle BYD yazıyor. O da güzel bir detay olmuş. Kol dayamamız da bu şekilde. Arkaya bagaja bir erişimimiz buradan mevcut değil. Evet arkadaşlar, BYD Seal'ın arkasından da bu kadardı. Şimdi şöyle bakıyorum. Hani bu koltuk spor bir koltuk. Buranın bakışını bayağı düşürüyor. Ama şu yan taraf şurası o kadar geniş ki. Hani yolu çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Daha bakın size şöyle göstereyim. Yani tamam koltuklar büyük ama o kadar klostrofobik değil. Bu da BYD'nin verdiği güneşlik. Bundan bir tane daha var arkada da onu takmadım. Bir tanesi benim işimi gördü. Bu cam tavanımız açılmıyor. Lakin ısıya karşı dayanıklı. Dynaudio ses sistemi de oldukça güzel çalışıyor. Onu da bir test ederiz. Bu arada arkadaşlar bu araçta V2L dediğimiz teknoloji de bulunuyor. Siz aracı sanki kocaman bir power bank'miş gibi atıyorum küçük bir ocağınızı, bilgisayarınızı şarj etmek için veya elektrikli herhangi bir şey kullanmak için aracı büyük bir power bank'miş gibi kullanabiliyorsunuz. Bu arada şu hemzemin kapı kollarında da buradan Onur abiye selamlar. Hemzemin kelimesini ondan <laughs> öğrendim. BYD yazıyor. Buradan da aracı kilitleyelim. Ön taraftan çok yakışıklı değil mi ya? Kaput çizgisi falan. Farları da bu arada çok güzel aydınlatıyor. Farlar gerçekten muazzam çalışıyor arkadaşlar. Gece yolculuğu da yaptım araçla. Gayet güzel aydınlatıyor. Uzun far asistanımız da var. Uzun far da gayet iyi şekilde çalışıyor. 5 bijonlu jantlarımız var. 19 inç çapında lastiklerimiz. Bu kombinasyonla araç gayet rahat bence. Konforlu yani kasislerden falan geçerken. Bu arada arkada gördüğünüz gibi 3.8 yazıyor. Onu da test ettik. Tabii difüzör falan da çok güzel duruyor. 3.8'den daha iyi yapıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, BYD Seal ile harika bir uzun yol yolculuğu gerçekleştirdik. BYD'yi ve diğer elektrikli otomobilleri sabit hızda uzun yolda 110-120'yi çok aşmadığınız sürece bu araçlar verilen teknik verilere oldukça yaklaşıyor. Ama eğer siz ben 140-150 gazlaya gazlaya gideceğim, sol şeridi kapatacağım, acelem var diyorsanız onda da arkadaşlar teknik verilerin biraz daha altında değerleri araç sağlıyor. Yani şöyle söyleyebilirim. 500 kilometrelik menziliniz varsa ve hızınız 140'ın üzerindeyse bu yaklaşık olarak 280 kilometreye kadar düşebiliyor. Yapacağınız hıza göre tabii ki de. Ama elektrikli araçları uzun yolda kullanmanın püf noktası bir Doğru lastik basıncı, 2. Sabit hızda yolculuk yapma, 3. Ani frenlerden kaçınma ve 4. Aracın rejeneratif frenlemesini kullanarak daha uzun menzil elde edebilirsiniz. Bataryanızı korumak adına %20 ile %80 arasında aracı kullanmanız çok daha öneriliyor. %0'a kadar inmeyin. O %20'lik kısmı acil bir durumda istasyon arızalı olabilir, yer kalmamış olabilir. Bu gibi durumlar için %20'lik kısmı kullanın. Onun haricinde aracın bataryasını %20 ile %80 arasında kullanmanız ben tavsiye ediyorum açıkçası. Farklı batarya tiplerini tabii sonuna kadar sıfırlayabileceğiniz çeşitler de mevcut ama genel olarak piyasadaki satılan elektrikli araçları böyle kullanmanız çok daha uygun olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Video hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.